Merhaba arkadaşlar. Bugün kütle sönüm yay örneğimize Python üzerinde devam edeceğiz. Neler yapmıştık? Şöyle bir hızlıca hatırlayacak olursak. Günlük hayatımızdaki birçok problemin en basit modellenmiş hali olan kütle, yay ve sönümden yola çıkarak bu sisteme bir önce geri besleme, sonra bir kontrolcü ekleme gibi şeyleri işte önce MATLAB Simulink'te yaptık. Sonrasında bunu Python ortamına taşıdık. Ama bunu yaparken hala bazı göz ardı ettiğimiz şeyler vardı. Yani bu tabii basit bir model ama bizim modelimizde seçtiğimiz kütle, yay ve sönüm katsayıları sabit şekilde devam ediyordu. Bu süreç boyunca, yaptığımız analizler boyunca. Bunlar nasıl değişken olabilir? Mesela örnek veriyorum, otomobilinizdeki süspansiyon sistemi çalışıyor. Büyük ihtimalle güzel bir başarıyla çalışıyor ama sizin otomobilinizdeki kişi sayısı değiştiğinde ya da yakıt miktarı değiştiğinde aracınızın kütlesi değişiyor. Ya da bir roket problemini düşünecek olursanız roket ilerlerken yaktığı yakıt miktarıyla beraber kütlesi değişiyor. Yahut ek motorları varsa onları bıraktığı zaman sistemin kütlesi değişiyor. Uçak için de aynı şey geçerli. Yolcu yakıt miktarı ya da savaş uçaklarında mühimmat miktarıyla kütle değişken olabilir. Artan ya da azalan yönde. Yani zaman zaman artıyor da olabilir. Mesela bir tarımsal arazide giden kamyonete şey görmüşsünüzdür. İşte biçilen işte ekinler içine doldurularak belki kütlesi artıyor da olabilir. Ya da dediğim gibi yakıtla, kişi sayısıyla kütlesi azalıyor da olabilir. Biz bugün Python ortamındaki kurduğumuz model, ki onu da hemen hatırlayalım. Kurduğumuz model en son versiyon 5'teydik. Bugün inşallah versiyon 6 ile bu kütleyi değişken hale getireceğiz ve bunu getirmek için de neler yapabileceğimizi göreceğiz. Ha, gelmiş arkada. Evet arkadaşlar, bakın en son geldiğimiz yer burasıydı. Neydi? Kütle, sönüm, yay katsayılarımızı giriyorduk. İşte bir kontrolcü tasarımını yapabileceğimiz şurada bir orta alan vardı. Ve simülasyonu çalıştırdığımız işte time step'imizi run, toplam süreci giriyorduk. Run ettiğimiz zaman bir step response için cevabımızı görüyorduk. Şuradan seçebiliyorduk bunu. Mesela sinüse geçip, rampa girişe seçip ya da step'te geri kalabiliyorduk. Şimdi aslında yapacağımız işi biraz daha step response, birim basamak giriş üzerinden çalışacağız ama yani diğerleri için de mümkün bir durum. Şu olacak, kütlemizin azaldığını varsayacağız. Şimdi eğer ki kütlemiz zamanla doğrudan zamanın bir fonksiyonu halinde azalıyorsa aslında biz bunu çok basit şekillerde şeyin içerisinde çözebiliriz. Nedir çözeceğimiz yer? Şurada ki 5 numaralı yerde bakın kütlemizi biz şurada kullanıyoruz. Şu kendimi öbür tarafı kenara almaya çalışayım. Kütlemiz bakın burada ikinci türevin bir bölüm ifadesinde geçiyor. Eğer ki dediğim gibi zamanın ilerlemesi şeklindeyse bizim kütle değişimimiz, biz bunu burada basit bir şekilde işte hemen yeni değerler atayarak aslında çözebiliriz. Ama bizim kütlemizdeki değişim birden çok parametre, örneğin bir hızın belirli bir duruma ulaşmasıyla ani şekilde değişebilir. Konumun bir noktaya gelmesiyle kütlemiz ani bir şekilde değişebilir ya da zamanla sürekli azalabilir. Siz bütün bu problemi eğer ki buradaki çalışan kodun içine gömmeye çalıştığınızda ilk anda başarılı olabilirsiniz ama sonrasında bir geliştirme daha, kütlenin bir değişimin daha işin içine katmak istediğinizde büyük ihtimal tıkanacaksınızdır. Aynı zamanda kütledeki gibi sönüm veya yay katsayılarımız da değişken olabilir ve bunların her birinin değişimini siz kodun içerisinde böyle bir nevi manuel olarak, yani zamana bağlı, ona bağlı if'lerle gömmeye başladığınızdan itibaren sonrasında geliştirilemez ya da çözülemez bir kod olması mümkün. Biz bunun için şöyle bir şey yapacağız. Artık kütleyi buradaki sabit bir değişken olmaktan çıkaracağız. Onun bir artık objeyle, bir nesneyle sistemimize getireceğiz. Bir sonraki versiyonla beraber ve o nesnenin içerisinde bu işleri çözmeye çalışacağız. Yani nasıl, nesnemiz nasıl çalışacak bir nevi? Burada zaman sürekli arttırılırken, şu while döngüsünün içinde zaman çalışırken nesnemiz kendini zamanla beraber update edecek. Bunun yanında bir de koşulumuz neyse sistem içerisinde bir system conditions bölümü oluşturacağız ve o conditions durumu gerçekleştiğinde bir alt metotla onu algılatacağız. Ben anlatmaya çalıştığım şeyi şimdi ilk olarak bakın bu örneğimizi hatta bu halde çalışıyordu. Bunu şu an için kapatabilirim. Şeye geçeyim. Bir sonraki versiyonumuz olan versiyon 6'ya geçeyim. Ben şu an hazırladım zaten kodu. Önce onu bir görelim. Fark neydi? Şimdi sistemi açtım. Bakın değerler aynı sistem içerisinde. Sistemi bir kere run etmem lazım. Ettiğim zaman şu an bana bir kütle grafiği de döndürdü. Ben bunu kütlenin nasıl değiştiğini göstermek için arkaya gömdüm, hazırladım. Şuraya ikinci bir plot widget de eklenebilirdi. Her ikisi de mümkün ama şu an bununla ilgilenmeyelim. Bakın az önceki grafikten daha farklı bir grafik gördüğünüzü aynı tamamen değerlerle zaten fark edebilirsiniz. Çünkü kütlemiz artık değişken halde. Bunu peki nasıl yaptık? İlk önce bakın 5'ten versiyon 6'ya geçiyoruz. Versiyon 6'ya geçtiğimiz zaman ilk karşımıza neler çıkıyor yukarıdan aşağı?
İlk olarak şeyi tanımlarken bakın parametreleri tanımlarken artık sistem M yerine M'i yine tanımladım ama o hani farkı gözükülebilsin diye sistem kütlesi olarak mass class'ından, ki onu nereden? Mass'ten import etmişim. O da kendi oluşturduğum bir class. Mass'ten bir nesne artık bizim şeyimiz, kütlemiz. Ve de bir tane de bu sistem içerisinde boolean değişkenimiz var. Çünkü bir tane de ayrılmamız var. Yani mass class'ına gidelim şimdi. Burada ne anlatmak istiyorum? Bakın mass class'ı içerisinde neler var? Initialize edilirken keywords argümanla bir tane kütlesini alabilir. Yani kütlenin ne olacağını alabilir. Bir tane de ayrılma durumu için bir tane değişken var. Ben şöyle bir senaryo kurgulamaya çalıştım aklımda. İşte cismimiz her neyse, belki bir roket olabilir, yine bir taşıt olabilir. İlerlerken sürekli olarak yakıtından, yaktığı yakıttan dolayı kütlesi azalıyor. Ama bir koşul gerçekleştiği zaman bir miktar kütlesi direkt ayrılıyor o anda ve dramatik bir kütle azalışa yaşıyor. Onun için de buna split ismini verdim. Split boolean ilk anda false. Yani sistemde bir ayrılma yok. Ondan sonra bunu initialize'da yapabildiğimiz gibi sonrasında set mass alt metoduyla da sisteme kütle atayabilelim istedim. Burada da bir gerçek kütle var. Bir de geçici kütle olarak iki tane şey var. Bu da şu yüzden sistemi birden çok çalıştıracağımız zaman resetlememiz gerekecek. Çünkü az önce kütle ile ilgili bazı işlemler yapacağız. Bize o anlık değerler ya da içerideki değişkenin değerler atanacak. Ve biz bunun sonrasında tekrar reset etmek, yani sistem bakın mesela böyle çalıştırdım. Şimdi sistemde bir şeyi değiştirip tekrar çalıştırabilirim. Mesela azaltıp çalıştırdığım zaman, şu an bunu kaldırayım. Mesela görüldüğü üzere şey değişti ama kütle de hala başarıyla devam etmesi lazım. Yoksa kütle tekrar tekrar üstüne binip azalabilir, sıfıra gidebilir. Sonrasında işte mass list ve time list'i almamdaki sebep o az önce açılan grafiğin ortaya çıkabilmesini sağlamak. Mesela şöyle yapayım. Şu grafiği görebilmek için grafik bizim döndürülsün diye. Ondan sonra zaten bakın plot mass time graph diye bir alt metodu da oluşturdum. Şimdi çalışan sistemimiz aslında update ile çalışıyor. Yeni bir zaman dilimi aldığı zaman şuna bakıyor. 5 saniyeden az olmuşsa analizin içerisinde ve ayrılma gerçekleşmemişse o anki kütleyi 500'de 1'i kadar azaltıyor. Eğer ki ayrılma yine gerçekleşmemiş, 5. saniye geçmişse artık bir yapı yapma işi bitmiş gibi düşündüm ben. Ve de split boolean true'ysa, yani bu bizim aslında burada öngöremediğimiz bir durum.
Eğer ki bu şey hale getirilmişse, yani o an için açılmışsa ayrılma, o zaman da kütlenin 15'te 1'i kadarını sistemden çıkartıyoruz. Ve tabii ki artık boolean'ı değiştiriyoruz ki bir daha buraya giremesin. Ondan sonra da bunu mass ve time listeleri ekliyoruz. Aynı zamanda da bunu yaptıktan sonra bir altta da bunu get eden bir metot var. Update işlemini gerçekleştirdikten sonra. Bakın bir de şurada make split var. Bu da split işlemini yapmamızı sağlayan şey olacak dışarıdan ulaşıp. Yani aslında sistemimiz şöyle çalışacak. Biz sürekli update edeceğiz, edeceğiz, edeceğiz. O while'ın, az önce gösteren while'ın herhangi bir yerinde ayrılma zamanı algılandığı zaman make split alt metodu çağrılacak. Make split'ten sonra çağrılan ilk update'te bakın buraya düşeceğiz. Artık elif'te split boolean true'ya düşeceğiz. 15'te 1 kadar kütle azaltacağız. Ondan sonra burası artık false'a çekildiği için işlemimiz devam edecek. Ondan sonra da aynı şekilde işte şey süresi boyunca, analiz süresi boyunca sistem devam ederek şey değerleri döndürecek. Ve bakın sonra da şuradaki time list ve mass listede bunu çizdirebilmemiz için, hani öbür tarafta kütle grafiğini görebilmemiz için bunu hazırladım. Mass grafiği böyle, daha sonra mass class'ı böyle. Ondan sonra bakın burada da artık sistem mass isimli bir objemiz var. Bu objeyi ne yapıyoruz? Öncelikle bakın sistem her run edildiğinde bir kere resetliyoruz ki tekrar tekrar run işlemi yaptığımızda içeride bir şey kalmasın. Hani bir hataya meyal vermesin. Ondan sonra bakın şurada zamanla içerisinde bir time değeri vererek bu sistemden bir kütle değeri get ediyoruz. Ve artık burada onu kullanıyoruz. Onun dışında da bir de şurada bakın position condition, bir position'la ilgili bir condition koydum ben. Şöyle bu da. Bizim step response'umuzdaki amaç 0.1 değerine yakınsamak aslında. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bakın gelip 1'e oturmaya çalışıyor. Referans 1 olduğu için. Ben de dedim ki 0.4'ü geçmesi durumunda x'in ayrılmayı gerçekleştir. Tabii burada bir de burada şeye tekrar girmemesi için bir true false var. Bu ayrılmanın ne zaman gerçekleşeceğini aslında biz bilmiyoruz. Çünkü niye? Şu yukarıdaki hesaplamalara ve şartlara bağlı. O şartlarda eğer ki katsayılar değişirse, işte kontrolcü değişirse değişiyor ve biz bunu zamanla sadece öngöremeyiz. Bu ancak hesaplamaların içinde ortaya çıkabilecek bir durum. Yani buzdolabınız çalışmaya zamana bakarak sonuçta karar vermiyor. İçeride bir ölçüm yapıyor, sıcaklığın düşmesiyle karar veriyor. Sıcaklığın ne zaman düşeceği ise aslında bizim için de bir bilinmezlik. Buzdolabınız için de bilinmez. Ama ölçümü yaptı. Belli bir derecenin altına düştüyse motoru tekrar çalıştırıyor. Daha sonra üzerine çıktıysa. Burada da yapmaya çalıştığımız şey onun bir örneği aslında.
Sonrasında ise farklı olarak bir de sistemi şurada çizdirme işlemini yapıyorum ki kütlemiz bu sıralarda nasıl değiştiğini görmemiz için. Onun haricinde de çok farklı olarak artık yaptığımız bir şey yok. Qt tarafına bakacak olursak da Qt tarafında da çok değişen bir şey şöyle yok. Bakıyorum, update etmişiz orada. Qt tarafında hatta galiba hiçbir şey değişmemiş dahi olabilir. Aynen, Qt tarafında bir şey değiştirmeme gerek olmadı. Çünkü Qt ile alakalı burada bir şey yoktu aslında. Arayüzdeki çalışan yerimiz aynı. Şimdi gelecek olursak artık arayüzümüze farklılığın ne olduğunu anladık. Mesela kütlemizi güncellediğimiz zaman 20 değil de 21 kiloya çıktığımız zaman bakın açılan kütle zaman grafiğine 21 kilodan başlıyor, düşüyor. Sonra demek ki yaklaşık birinci saniyelerde 0.4'ü geçmişiz. Bakın şurada 0.4'ü geçtiğimiz noktaya bakalım. Saniye olarak işte 1.1. saniye gibi bir zamanda, yani şuralarda geçmişiz ve kütlemizin 15'te 1'i o an için atılmış. Sonrasında ise azalmayı sürdürmüş. Sonra eğer ki yine kütleyi değiştirdiğimiz gibi başka bir tane şey de değiştirebiliriz. Sönümü değiştirdiğimizde burayı güncellemiyor sanırım. Hayır, güncelliyor. Bakın sönümü değiştirdik. Ama burayı şu an run edeyim şöyle. Üst üste çizdi bu sefer. Sönümü değiştirdiğimiz zaman. Şurada bir işlemi yapmadı ama ona bakarız. Bir daha run diyeyim. Evet, şu an düzeldi. Mesela sönümü değiştirdik 21 kiloya göre ve bu şekilde çizdi. Yani bu artık aslında kütleyle bizim ilgilendiğimiz bir şey olmak zorunda değil. Yani kütle burada sadece görmemiz açısından kütlenin değişebileceği, nasıl değiştiğini arkada algoritmada görmemiz için bu şekilde oluşturdum. Sonuçta o sisteminizin bir parametresi arkaya doğru şekilde class'ını hazırlamışsanız artık yine bizim için önemli olacak yer. Şurada da şeyini kapatayım. Her seferinde bana bir kütle grafiği çizmesin. Şöyle yorumu alalım. Benim için artık yine önemli olacak yer sistem bu şekildeyken yapacağım etkiler. Mesela yine katsayıları değiştirmek. Mesela şeyi 1'e çıkartayım. Çok fazla etkilemedi. 2'ye doğru götürürsek bir miktar değişiyor. İşte I kontrolü azaltırsak bakın sistem kritik sönümlüğe doğru gidiyor ama ilk defa oturma süresi uzuyor. Hani artık bunlar kontrolle de ilgili bilgiler. Şey de ekleyelim mesela 50 olsun.
Sonrasında bakın ikinci bir tepe oluştu gibi gibi. Yani bunlar zaten daha önceki şeylerde de baktığımız şeylerdi. Burada aslında dediğim gibi üzerinde durmaya çalıştığım şey, sizin bir çalışan algoritmanız var. Bir zamanla beraber update ettiğiniz, sürekli dönen loop'ta çalışan, döngüde çalışan sisteminiz var. Ve sizin bu döngüde çalışan sisteminizde belki birden çok koşula da bağlı olarak bazı işte kütlesel ya da başka değerlerde ani değişimler yaşanacak. Siz bunları bu şekilde, yani ayrı bir artık o değişecek olan kütle ise, yay ise ya da başka bir parametre ise onu ayrı bir sınıfa taşıyıp o sınıf içerisinde bunları yaparsanız sonrasında projeniz hem geliştirmeye de daha açık kalacaktır. Hani başka artık kütleyle ilgili yeni özellikler de ekleyebileceksinizdir. Hem de bunun yanında daha okunur, daha kolay algılanabilir bir kodlama yapacağınızı düşünüyorum. Bugün bu şeyde anlatacaklarım bu kadar.